Sabahtan günlük güneşlerlik olan bir hava şimdi yerini sisli, uslu bir havaya bıraktı. Biz de İsmail Güngör ile doğanın güzelliğine, doğanın keşfine gelelim dedik ama fakat hava ince ince atıştırmaya başladı. Mısır gel. Gel buraya. Gel. Yanıma gel. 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 Heh. Ee, aslında karşımızda Boğma, Çamköy, Ahlatlı falan görünüyor ama fakat dediğimiz gibi ne oldu? Biraz hava mağduriyetine kaldık. Havanın şeyine kaldık. O yüzden söyleyecek bir şey yok. Gel. Gel şuraya. Gel. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley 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 yar, dile diley yar.
Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diloy, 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 diloy. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diloy, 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 diloy.